Nesi var bunun? Eğer sen yemek yemezsen annen de yemez.
Daha niye endişeleniyorsun Ekrem? Göreceksin İslam orada kızı unutacak. Ekrem, neyin var senin? Sabırlı ol.
Anne, ben bugün onu kendimden uzaklaştırdım. Bunun sebebi kendi zayıflığımdı. Ben onun abiyim. Ama onu koruyamadım. Ve göndermek zorunda kaldım. Kurtulması gerekiyordu. Ne kadar da zayıfım.
Ekrem,
Bu saatte nereye?
bırak gitsin. Bu onun için daha iyi. Geri döndüğü zaman kalbindeki yük hafifleyecek. Sen de git ve kardeşime telefon et. Eve varmışlar mı bir öğren bakalım.
Tamam. Ararım.
Yapma abi. Neden bu kadar kızgınsın?
Abinle bu şekilde konuşmaya utanmıyor musun?
Seninle çekçekte oturmak istemiyorum.
Evet tabii ya. Sen de bir kralın oğlusun ya.
Kralın kardeşiyim. <laughs>
Gel buraya. Kardeşim senin yüzünden bu hale geldi. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Aşağılık herif. Senin yüzünden kalbime yük bindi. Hepsi senin yüzünden. Kardeşimi mahvettin. Senin yüzünden.
Ayrılın, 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 ayrılın,
Yoksa öldüreceksin.
Bırakın beni.
Tamam yeter.
ayrılın.
Bırakın.
Ayrılın.
Bırak.
Tamam.
Yapma, yapma, ah, yapma.
Bırakın beni.
Ne yapıyorsun?
Bunun hesabını vereceksin.
Dur diyorum sana. Onu öldürecektin.
Durumu çok kötü. Uğraşma artık şununla.
Bu kadarı yeter, beni anladın mı? Bu ders ona fazlasıyla yeter.
Yapma.
Babamın odasındaki yatağı hazırladım. Gidip dinlen. Vakit iyice geç oldu.
Dayımın odasında mı kalacağım?
Evet, daha önce kaldığın oda Kuram'ın odası oldu.
Ama Kur'an'la birlikte de yatabilirdim. Bana dürüst ol. Dayım gece gündüz bana göz kulak olmak istiyor, öyle değil mi? Sen git. Birazdan ben de gelirim. Bu arada dayıma duvarın üzerinden atlayıp kaçmayacağımı söylersin. Artık buradayım. Zaten istesem de kaçamam. Ayakta bile zor duruyorum. Kolum alçıda ve kafamda kırık Büşra. Dengem bozuk. Lütfen git.
Seni babası mı dövdü yoksa akrabaları mı?
Kocası olacak adam.
Kocası sen olmayacak mısın?
Sen neden gitmiyorsun? Neyi bilmek istiyorsun? Düğünün ne zaman olacağını ya da düğünde ne giyineceğini öğrenmek ister misin? İstediğin her şeyi sor. Hadi durma, git.
Görüyorsun öyle değil mi? Bunlar nasıl insanlar? Bunlardan her şey beklenir. Evet biliyorum, şimdi bana yine kızıma haksızlık ettiğimi söyleyeceksin değil mi? Aslında kızım bana haksızlık ediyor. Beni böyle insanlara bulaştırdı.
Kendim de alabilirdim. Tamam, ver hadi. Hadi sütünü iç Feyzullah.
Söyle ona, şu anda ne hissediyorsa birkaç gün içinde bu histen kurtulmalı. Çünkü daha fazla aşağılanmak istemiyorum. Artık bütün bu iftiralardan kurtulmam gerek.
Hadi iç şunu.
Hayır, şu anda canım bir şey istemiyor.
Hadi ilacını al.
Teşekkür ederim.
Şimdi hazırlan. Seni İslam'ı görmeye götüreceğim.
Ha, Karachi'ye gitmemiz gerek. Bir valiz hazırla. Orada bir gece kalırız.
Karaçi mi?
Evet. İslam dayının evinde kalıyor.
Neden? Evde dinlenmesi gerekmiyor muydu?
Evet, ha. <laughs> Yolda sana her şeyi anlatırım. Önce yola çıkalım.
Beni onu ziyarete götürüyorsun. Çünkü dayımın evinde. Beni oraya götürmekten korkmuyorsun.
Bak Zeynep. Korkum yüzünden benimle alay etme lütfen, tamam mı? Ve kendinden de utan.
Çocuk musun sen? Kontrolünü nasıl kaybedersin? İslam'ı kendimizi böyle şeylerden korumak için göndermiştim. Ama her şeyi tekrar başlattın.
Onu görünce kendime hakim olamadım.
Oraya gidip tekrar tekrar ona yalvarmayı bile aklımdan geçirdim ben, anlıyor musun? Oğlumun kızına yaptığı evlenme teklifini kabul etmesi için. Ama sen bana bu fırsatı bile vermedin.
O adama yalvarmana izin vereceğimi mi sanıyordun?
Ben anneyim ve çocuklarım için her şeyi yapabilirim. Ama artık ne fayda? Bana başka bir seçenek bırakmadın.
Evde tek başına ne yapacaksın? Lütfen benimle gel.
Merak etme dayı. Bir yere kaçmayacağım.
Biraz olsun dikkatini dağıtmak için benimle gelmeni istedim. Hepsi bu.
Bu mümkün değil dayı.
Biraz erkek ol İslam. Söylesene, neden bir kız gibi üzülüyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.